Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili burçtaşlarım olan yengeçler ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için 15-30 Ağustos arasında özel şöyle genel bir kahve bakımı olsun istedim. Dilerim ki güzel şeyler duyarız. Ben de bir yengeç olduğum için benim için de önemli bir fincan. Gönlümüzden geçenler çıksın inşallah fincanımızda. Ayrıca yine bu süreçte bizlere daha iyi rehberlik sunabilmek adına bir de mini bir tarot açılımı oluşturacağım. Ben kartlarımı bir yengeç olarak karıştırıyorum fakat siz de lütfen kartlarıma konsantre olmayı unutmayın efendim. Bu ara eskisi kadar sık video çekemiyorum. Bunun farkındayım. Aslında bunun hem kendi işlerimin yoğunluğuyla elbette ki biraz ilişkisi var ama biraz da motivasyonum yok. Çünkü videolarım izlendiği kadar beğeni ve yorum almıyor efendim. Bu da beni biraz küstürüyor gibi. O yüzden sizlerden ricam, böyle videoların devamını istiyorsanız lütfen videomu realde de beğenmeyi ihmal etmeyin. Bu benim için çok önemli. Hep söylüyorum, en büyük motivasyonum sizlerin beğenileri ve yorumları. Ayrıca tabii ki aramızdaki alma verme dengemiz için de bu çok önemli. Ve son kartımızı da çekelim. Fal yorumumdan sonra yorumlamak üzere şöyle açılımımızı oluşturduk. Kahveyle başlıyoruz. Herkes hazırsa 15-30 Ağustos arasında özel kapattım fincanımızı. Hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek açtım sevgili yengeçler. Harika. Bütün sıkıntımız, derdimiz, tasamız gördüğünüz gibi tabakta kaldı. Ama yine de tabii ki bir şeyler var buralarda. Şöyle anlayan arkadaşlar lütfen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada kişisel olarak da tarot açılımları yapıyorum. Bunun da altını çizmek istiyorum. Kişisel de sadece tarot bakıyorum. Ben de baktırmak istiyorum diyorsanız efendim WhatsApp ya da Instagram üzerinden benden randevu alabilirsiniz. Şimdi fincana gelelim. Çok şükür bütün sıkıntılar Allah'ın izniyle bu süreçte hayatımızı terk ediyor. Yani 15-30 Ağustos arası bizim için böyle sıkıntılardan kurtulma, arınma, belki birçok işimizi artık tamamlayıp bitirip daha güzel şeylere başlama zamanı olacak gibi duruyor. Bu anlamda çok beğendiğimi söyleyebilirim. Ama bir de burada tertemiz bir kalp var ki bakın sevgili yengeçler. Kalbinizin temizliği. Hani derler ya herkes kalbinin ekmeğini yiyor. İşte o misal gerçekten böyle bir süreç başlıyor. Öyle görünüyor. <laughs> Yani kendim de yengeç olduğum için bu kadar da böyle güzel çıktığında hani yorumlarken de açıkçası biraz böyle çekiniyorum yanlı yorumladığım düşünülür diye ama hakikaten öyle değil sevgili burçtaşlarım. Burada hakikaten kalbimizin ekmeğini yiyeceğimiz bir dönem başlıyor. Öyle söylüyor bize fincan. Yani belki güzel kalpli olmanın, iyi kalpli olmanın Bir şeyleri yaparken, birileri için bazı fedakarlıklar yaparken bize geri dönüşü olsun diye mutlaka yapmıyoruz ama hatta bazen buna belki de pişman da oluyoruz. Fakat işte şimdi diyeceğiz ki ya, iyi ki de yapmışım. Yani bu bir iyiliğimin karşılığı olmalı benim diyeceğimiz bir dönem başlıyor. O yüzden o güzel kalbini bozmayan herkese de selam olsun diyorum. Ayrıca yine bakın gönül işinizle ilgili hayatınızda kimse yoksa aşık olabilirsiniz bu süreçte. Hayatınıza biri dahil olabilir. Beklediğiniz biri varsa geçmişte kalan ondan bir haber alabilirsiniz. Zaten bir ilişkiniz varsa ya da evliyseniz ilişkiniz iyileşebilir, özellikle sorun yaşayanlar ya da hiçbir sorun yoksa bile daha iyiye doğru ilerleyebilir. Yani gönül işinde de şanslı olacağımız bir süreç gibi görünüyor 15-30 Ağustos arası. Hadi bakalım inşallah diyorum. Çok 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 beğendim. Ayrıca burada bir anahtar var ki bu anahtar böyle bir ev anahtarı ya da bir araba anahtarı gibi değerlendirmeyeceğim ama hayra açılan bir kapı. Yani bir kapı açılıyor önümüzde. Hayra açılacak olan bir kapı var. Gönlünüzden geçen neyse olsun sevgili burçtaşlarım. Bu reel manada bir ev anahtarı da olabilir, bir araba anahtarı da olabilir elbette. Ama yeni bir iş, yeni bir aşk, yani hayra açılacak bir fırsat kapısı, yani neyse dediğim gibi gönlünüzden geçen o olsun diyorum ve hemen tabağa geçiyorum. Tabaktan da akıyor sıkıntılar. Oh maşallah. Bu arada tabii ki tabak akarken bunun genel bir bakım olduğunda tekrar hatırlatmak istiyorum. Genel bakımlarda biliyorsunuz ki %100 nokta atışı yapmamız mümkün değil. Bunu hep söylüyorum. Bu sebeple bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını ve hatta bilen arkadaşlar mutlaka ay burçlarını da izleyip dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bu da önemli bir ayrıntımızdır. Tabak akarken hep bu hatırlatmayı yapıyorum ki sizlerin de vaktini çalmayayım. Ama artık gördüğünüz gibi bakınız tabak aktı. Bütün şekiller meydana çıktı. Yine kendi gördüklerimle devam etmek istiyorum. Birisiyle bir yüzleşmeniz var ama bu yüzleşme böyle hani tartışma, kavga etme manasında değil. Bu yüzleşme yani bir arkadaşınızla olabilir, ailenizden biriyle olabilir. Birisi böyle aranızı açtıysa, birisi aranızda laf taşıdıysa, yalan yanlış bir şeylerle aranızı bozduysa o kişiyle iyi manada, pozitif manada bir yüzleşmeniz var. Yani bir sorun çözülüyor o yüzleşmede, öyle görünüyor. Belki birbirinize açıklayacağınız şeyler vardır. Yani ben senin için öyle demedim ya da öyle konuşmadım ya da sen şunu yanlış anladın gibi. Böyle bir yüzleşmeden bahsediyorum. Böyle bir durum yaşanacak varsa böyle gönül koyduğunuz birisi, küs olduğunuz birisi ya da size gönül koyan birisi, bu problem de ortadan kalkacak gibi duruyor. Fakat biri de var. Bir ortalığı da karıştırmak istiyor, bilginiz olsun. Evinize mi karışıyor? Aile düzeninize mi karışıyor? Bakın evliyseniz eşinizin ailesinden biri olabilir.
Bekarsanız bir akraba olabilir. Yani böyle bir haneye, eve burnunu sokan birisi var. O kişinin yine böyle bir teşebbüsü olacak gibi görünüyor. Ve fakat siz buna sanırım fırsat vermeyeceksiniz. Çünkü önüne bir duvar örüyorsunuz. Belki de şimdiye kadar çok böyle hani karıştı bir şeyleri kurcaladı hayatınızda. Ama artık buna müsaade etmemeye karar veriyorsunuz. Önüne bir duvar örüyorsunuz bu kişinin sevgili burçtaşlarım. Bir haber alabilirsiniz ama bu sizinle ilgili bir haber değil de yine bir belki yakınızda bir arkadaşınızla ilgili bir haber. Fakat bu haber balon haber deriz de böyle olabilir. Yani örneğin biriyle ilgili bir şey duyarsanız, bir şey öğrenirseniz hemen böyle bu süreçte ciddi almayın derim. Ciddi almayın belki biraz yanlış bir kelime oldu. Yani hemen körü körüne inanmayın derim. Çünkü balon bir haber olabilir. Yani örnek verecek olursam işte birinin evlilik haberini alabilirsiniz ama sonrasında aa hiç öyle bir şey yokmuş, yalan haber, <laughs> yanlış haber gibi şaşırmamak adına her duyduğunuzu hemen böyle kale almayın. Bu süreçte böyle bir balon haber durumu söz konusu görünüyor sevgili burçtaşlarım. Kalabalıklar var gireceğiniz, belki düğünler, nişanlar, törenler, davetler, belki gideceğiniz kalabalık ortamlar bilemiyorum ama böyle gireceğiniz kalabalıklar var. Fakat keyif verici kalabalıklar, yani öyle canınızı sıkacak türden kalabalıklardan da yine bahsetmiyoruz. Bu süreçte böyle ortamlar, hoş vakit geçireceğiniz ortamlarda görünüyor efendim diyorum ve kahve yorumumu burada sonlandırıyorum. Zaten beni yakından takip eden herkes bilir ki ben genel bakımlarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan benim bu bakımlarımdan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için mini de bir tarot açılımı oluşturmuştum ki daha iyi bir rehberlik sunabileyim diye sizlere. Şimdi kartlarımızı açacağım. Benim için de önemli. Ben de yengeç olduğum için ben de elbette ki sizler kadar merak ediyorum. Fakat açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunacağım. Sevgili yengeçler, belki şu anda benimle ilk defa karşılaştınız. Belki şu anda bu video sayesinde ilk defa sesimi duyuyorsunuz. Ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz efendim. Ve abone olduktan sonra lütfen kanal bildirimlerini aktifleştirin. Çünkü sık sık canlı yayınlar açmaya başladım. Canlı yayınlarda soru cevap yapıyoruz. Bu yayınları kaçırmanızı istemiyorum. O sebeple abone olduktan sonra mutlaka bildirimleri açmayı unutmayın. Ve başta da söylediğim gibi videoma like atmayı da unutmayın <laughs> efendim diyorum ve hemen kartlara geçiyorum. Kartlar bize diyor ki aslında kartlar biraz inişli çıkışlı. Kartlar biraz ruh halimizde kırgınlıklar, kızgınlıklar, küslükler olduğunu söylüyor. Hayal kırıklıkları olduğunu söylüyor.
Ama aynı zamanda toparlanmamız gerektiğini de söylüyor. Yani önümüze bakmamız gerektiğini, evet hayal kırıklığı, bakın çok ciddi bir hayal kırıklığı yaşanmış yakın geçmişte. Yani belki birisiyle ilgili, belki bir durumla ilgili, belki işinizle ilgili, okulunuzla ilgili, yani ilişkinizle ilgili bilemiyorum. Bir hayal kırıklığı yaşanmış ama artık olmuş bitmiş, bu konuyu kapat, önüne bak, ilerle diyor. İlerleyemezsen, orada kalırsan, geçmişte kalırsan kaygılı, takıntılı, stresli bir insana dönüşeceksin. Yani bunu yapmamak adına önüne bak, ilerle. Evet, çok kırılmışsın. Evet, böyle çomak sokanlar olmuş işine, gücüne, belki ekmeğine, belki ilişkine. Ama sen önüne bak. Her şey güzel olacak. Gerçekten güzel olacak. Böyle çok tabii genel bir bakımda olduğum için şu anda genele hitap ettiğim için çok detaya giremiyorum ama şunu söylemek istiyorum sadece. Aynı zamanda bu kırgınlığın yanı sıra böyle kaygılı da bir dönemden geçiyor gibisiniz içsel olarak, içsel dünyanızda. Her şey aslında güzelken, güzel ilerliyorken hani bizim vardır öyle bir yanımız, tahmin ediyorum. O yüzden sizleri de içten içe böyle ay kötü bir şey oldu, olacak, olur mu? Ay maşallah her şey yolunda, nasıl yolunda olur gibi böyle bir karamsar baktığımız bir tarafımız vardır. Yapmayın. Yani bu kaygı durumundan uzaklaşın. Çünkü gerçekten güzel olacak. Özellikle maddiyatla ilgili kaygılar taşıyorsanız, yani parasal konularda sıkıntılı bir süreçten geçiyorsanız bu enerjinizi hepten tıkar. Yani o kaygıyı sürdürmek. Bundan kurtul, önüne bak, hayal kırıklıklarını unut. Evet, çomak sokanlar olmuş. Belki onları kendi içinde de olsa affet. Önüne bak, ilerle, her şey güzel olacak diyor kartlarımız. Daha ne desinler efendim. Ben kendi adıma çok mutlu oldum. Eminim ki sizler de mutlu olmuşsunuzdur. Burada olan, beni izleyen, dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir, her birinizin affına sığınıyorum ve tabii ki sağlıklı saatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın.